Merhaba tıraş severler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Artık evime geldim. Orada çekim yapacağım. Bakalım. Bugünkü tıraşımızda bir süredir denediğim, aslında bir süredir denediğim dedim, iki kez falan denedim. Şimdi videosunu çekeyim dedim. Derby limon tıraş kremini deneyeceğiz. Bugün bunu kullanacağım. Aletim olarak da Wilkinson Sword klasik aletini kullanacağım. Çünkü bayağı kolay bir rahat bir şekilde tıraş olabiliyorum. Bir de daha önce ben bu tıraş aletinde Rapira jiletle ve kendi jiletiyle Wilkinson jiletle tıraş olmuştum. Fakat bu sefer şöyle hemen çıkartayım. Derby Usta ile tıraş olacağım. Bakalım bunda performansı nasıl olacak onu göreceğiz. Fırça olarak ise Temizel'in domuz kılı fırçasını tahminimce 23 ya da 24 milimlik bir düğüm çapı var. Onu kullanacağım. Bayağı güzel bir yumuşaması oldu. Ben biraz daha suda bekleteceğim bu sırada. Hem aleti jileti takarken. Şu şekilde aletimizi açıyoruz. Şu şekilde jileti koyuyoruz. Ve ardından böyle getirip döndürmeye başlıyoruz. Ve o tık deyip atıyor. Zaten Wilkinson Sword klasik tıraş aletinin jileti dengelemesi çok iyi. Bir açıklığı olmuyor. Kenarlardan taşma gibi bir şey olmuyor. Pasta köpürtme yapacağım. Öncelikle şöyle derby limon kremimizi açalım. Gördüğünüz gibi çok az kullandım. Bir ya da iki kez. Denemek amaçlı çok merak ettim elime geldiğinde. Şöyle tasımda köpürteceğim. Sanırım şu kadar almak yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Ya da biraz daha fazla koyalım. Şöyle. Şu şekilde bir kremden aldım. Ve fırçamızın da suyunu akıtırken artık köpüğümüzü hazırlayabiliriz.
Köpüklerde gördüğüm kadarıyla sabunlara göre daha güzel bir köpük oluyor. Yani nasıl desem, benim sevdiğim böyle bir dolgun köpük oluyor. Derby limonun kokusu çok güzel. Gerçekten böyle iç limon ve şey kokuyor, böyle limon yaprağı gibi kokuyor. Hani o işte dallarından sökeriz yaprağını da böyle kopardığımızda bir koklarız da oh mis gibi deriz. Aynı onun kokusu var. Birazcık da böyle limon kokuyor, evet. Yani limonla limon yaprağı kokuyor. Şu şekilde köpüğümüzü hazırlayalım. Biraz fazla koymuş olabilirim kremini. Emin olamadım yani, ben daha önce başka bir fırçada denemiştim. Bu temizel fırçada denememiştim. Sanırım Jaguar'da denemiştim. Ona 70 çok bile gelmişti hani. O yüzden biraz fazla koyayım dedim bunda. Herhalde olur. Biraz kabarcıklar geçsin. Yüzümde 3 günlük, 3-3,5 günlük bir sakal var. Ben bu kadar uzatmanın yeterli olacağını düşünüyorum. Daha fazla uzatmak belki ustura tıraşı yapacağım zaman olabilir. Veyahut da böyle taraklı bir alet kullanırsam o zaman yapabilirim. Köpük çok güzel oldu. Bu arada 100 aboneye geçmişiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel bir şekilde böyle 100 kişi olabildik. Yani kısa bir sürede. Sanırım daha ikinci ayım olmadı ama çok teşekkür ederim. Gerçekten mutlu oldum, seviniyordum. Sürekli böyle borsa gibi böyle sürekli bakıyorum. Arttı mı abonem, arttı mı abonem diye. Gerçekten teşekkür ederim. Yani sevindirdi beni. İnşallah binleri görürüz. Hedef zaten bin. Binden sonra herhalde çok bakmam diye düşünüyorum. Belli de olmaz ama büyük ihtimal bakmam. Binli abonelere gelirsem. Öyle heyecanlandım <laughs> şimdi konuşurken yine. Evet, köpüğümüz gayet güzel oldu. Hafiften bir yüzümü ıslatıp köpüğümü sürmeye başlayacağım. Şöyle biraz ıslatayım dedim yüzümü. Ben bugün şimdi biraz önce duştan çıkmıştım, banyodan çıkmıştım. Banyodan çıktıktan sonra tıraş olursanız böyle yüzünüzdeki sakallar böyle daha da yumuşayacağı için daha kolay ve tahrişsiz tıraş olursunuz diye düşünüyorum. Birazcık sürelim. Birazcık yüzümde de çalışacağım. O yüzden şimdi birazcık sürdüm.
Saçıma gelmiş birazcık. Kokusu şahane ya. Buram buram geliyor resmen kokusu. Bugün tek perde yapmayı düşünüyorum ama belli olmaz. Belki iki perde yapabilirim. Derby Usta'nın performansına bağlı. Bir öncekinde Derby Usta'yı şeyle denemiştim. Yuma aletiyle denemiştim. Ve onda bir sıkıntı yaşamadım. Yani daha doğrusu yaşadım. Çok özür dilerim. Dalmışım, kafam gitti yine <laughs> fırçanın bir kısmını. Yani sıkıntı yaşadım. Yani çok yetersiz geldi gibi bana Derby Usta. O yüzden şimdi bakacağım, belki yuma aletinden de olabilir. Şöyle birazcık son rötuşları. Biraz serinlik de veriyor bu arada krem. Böyle serinlik, böyle mentolümsü, böyle hafif ama çok hafif. Böyle bir fresh havası da var. Şu kısımların biraz tahriş olduğu için oralarla fazla fazla yapıyorum. Evet, yeteri kadar oldu diye düşünüyorum. Ben genellikle böyle geceleri tıraş oluyorum. Bazı günler akşamları oluyorum. O yüzden <laughs> yüzüm biraz asık olabiliyor yorgunluktan, uykumun gelmesinden olabilir. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Evet, tıraşımıza başlayabiliriz. Şurayı Fark ettiğim kadarıyla benim şuraya kadar geliyor düz bir şekilde. Buradan da yukarıya doğru çıkıyor kıllar. O yüzden şu kısımları artık bu şekilde alıyorum ki hiç zorlanmamak için. Zorlamayayım diyorum. Bir düzeltme olarak <laughs> her zamanki gibi bir tekrardan yüzümü yıkayıp tekrardan düzeltme olarak şey yapacağım. Sürüp ikinci perdeyi yapacağım.
Evet. Şöyle iyice bakalım. Kremimiz yetecek mi? Yani hafif bir şey verse de olur. Ama gayet güzel. Şöyle hafif içindeki şey çıksın dedim. Krem. Krem köpükler çıksın diye biraz bastırdım ama normalde böyle ikinci perde için çok bastırmanıza gerek yok. Daha böyle badana yaparmış gibi tatlı tatlı yapabilirsiniz. Çok silik bir köpük oldu ama bana yeterli gelecektir diye ekstra bir yükleme yapmıyorum. Zaten hafif bir üstüne alacağım. Hem kıllarımın dibini görmem daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Tekrardan başlayalım. Bu sefer şurayı şu şekilde alacağım. Çaprazını alıyorum. İkinci perdede. Yani bu şekilde tersten almış olmuyorum aslında. Çünkü kılların çıkış yönleri bu tarafa doğru olduğu için buradan almam daha iyi oluyor.
Gayet güzel oldu gibi. Bir tekrardan yıkayıp bakalım. Bilmeyenler için söylüyorum. Hani yüzünüze tıraş olduktan sonra hani zaten bir jiletle böyle vurduğunuz için çok da yüzünüz böyle bir darbe almış oluyor aslında. O yüzden havluyla da böyle sürterek yapmamanızı tavsiye ederim. Hani böyle bu şekilde yapmanız daha böyle okşarmış gibi, dokunurmuş gibi yapmanız daha iyi olacaktır. Bazen ben de dalıp yapıyorum ama olabildiğince dikkat ederseniz daha iyi olur. Bilmeyenler için dedim. Zaten bilenler yapıyorlardır, uyguluyorlardır. Şöyle bakın. Gayet güzel oldu. Şuralarda hiçbir tahriş bir şey yok. Bu kısımlar da gayet güzel oldu. Şurada ufak bir kanama olmuş. Çok ufak. Onun dışında şöyle küçük bir sivilce mi vardı acaba? Yoksa yanlış mı tıraş ettim bilmiyorum. Birçok küçük şurada bir şey var. Onun dışında güzel bir tıraş çıkartmış bize. Şimdi ise onu söylemeyi unuttum. Aftershave olarak. Şuraya koymuştum. Yeni Nivea balzam aldım. Besler, yeniler ve normal ciltler için olan kısmında. Normal ciltler için olanlar için aldım. Bunun hassas olanı da var. Bende vardı hatta, hassas ve serinleticiydi. O böyle şimdi kış aylarında çok gitmiyordu. Daha böyle yaz ayları gibi, bahar ayları gibi. Çünkü böyle bir serinletici, güzel bir haz veriyor böyle. Bir böyle hafif mentolümsü mü diyeyim, serinletici bir his veriyordu böyle. Güzel aslında, yazın kullanılabilir ama kışın çok tercih etmeyeceğim için normal olanından aldım. Şimdi bunu deneyelim bakalım nasıl olacak. Normalde ilk defa deneyeceğim bunu sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet evet, ilk defa deneyeceğim.
Ya normalde işte hassas serinletici balzamını deniyordum. Gayet güzeldi. Bu ama normal ciltler için olduğu için acaba şey olur mu diye şöyle az bir şey aldım. Hmm. Hmm. Evet, diğerine göre bunda yanma yapıyor. Evet. Hassas balzama göre bir yanma yapıyor bunda. Hafiften şu kısmımı kesmiştim. O yüzden hafif bir yandı orası ama bir de şuralarım benim hassas oluyor genellikle. Burası da hafiften yandı. Ama onun dışında çok küçük ama yani hani kolonyadaki gibi değil. Çok hafif bir yanma hissiyatı oldu. Şuralarıma da süreyim. Fazla fazla sürmüşüm. Balzamı çok az sürseniz de yeter. Yeterli gelecektir. Çok fazla sürmenize gerek yok. Bazen kaçırabiliyoruz. Evet. Evet dostlar, yine 20. dakikaya gelmişiz. Bu daha kısa sürer diye düşünüyordum ama işte iki perde birden yapınca bu kadar oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan 100 abone olduğumuz için çok teşekkür ederim. Gerçekten beni sevindirdi. Ya inşallah 1000 abonelere kadar gidebiliriz. Size tahrişsiz tıraşlar diliyorum. E, iyi günler, iyi akşamlar. Artık hangi zaman diliminde beni izliyorsanız.